Punch vur punch'ı.
Kaçarken.
Kaçsın kaçsın, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, kaçsın.
Malisini düşürdüm, sağdan gitti. Tohum atacak köpeğoğlu köpek.
Tamam, çok iyi. Ömer bizi çeker ya. Tamam, sıkıntı yok.
Ömer, elin şu iki preste olsun. Okçular asaslar ölsün.
Travis'e vur Ice'lere. Ice'lere, Ice'lere çalış. Ice'lere ile çalış. Daha sonra devam et. Skill'lerin malisi var. Kür aldı ama devam et. Hit boşa kür aldı. Yapış yapış Travis'e devam et.
Malisini düşürdüm kanka onun.
Travis'e devam et. Şey adama vuruyorsunuz ama şey Ancient'lara vuruyorsunuz. Devam edin. Uyuttum ben onları. Travis'e devam et. Ice'lere, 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 Ice'lere. Aynı vuruyor zaten 70'te.
Ancient dedi ya adam, amına koyayım be.
Ne?
Ancient dedim be.
Ancient because I speak English brother. If you like to speak.
Ya, tamam bizde yok amcaoğlu o işler.
Never Yeah, never mind I speak. Biz Armageddon'la oynuyorduk kanki ya.
Biz bir fuck you biliyoruz.
Armageddon.
User in your channel timed out.
Şunu vursana. Gardar çık abi, Gardar çık abi, süper. Güzel çekti yalnız ha. Devam et, devam et BP, devam et BP, devam et BP. Çık kanki altından.
Lan beni kesti adam.
Yetmedi.
Abicim altından çık, BP'ye gir 3'lü 5'te. Gir 3'lü 5'te.
Niye vurmadınız ki?
Bir de şey- Şöyle yapalım bak. Baktınız BP'den yiyorsanız hemen bir atın abi, geri çıkın.
Bence de abi, ben hiç tahmin etmiyordum keseceğini.
Ha, aynen. O yüzden şey oldu yani.
Tabii ben tahmin edemedim.
Sıkıntı yok abi. Olur öyle şeyler. Ben de tutamamışımdır. 10K eksik gelmiş. Kova diye vur birliğe.
Olur, olur
Tamam. Herkes burada değil mi şu an? Kim çıktı oyundan?
Göttepe yine DC'miştir. Hadi bu.
DC. Tamam abi. Göttepe mi?
Ha göt ya.
Göttepe 1925.
User joined your channel.
Oğlancı biliyor musun?
Hadi canım.
Abi.
İzmirli bir de o. İzmir'de yaşıyor biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum artık.
Benim burada hemen aşağıda ya.
Aman ha.
Yes Panik birliğe vur. Ice'lere Ice'lere. Değiş ya. Aman ha diyor. <laughs> Bana ne canım.
Aman ha hacı.
İçindeki bak 94.
90.
Aynen. İç içe kapansana bir tur. Burası doğuya galiba. Kapan beyler parti başkanı üstüne. Bir tur bekleyelim burada. Kes şu Murat'ı da kessene. Bundan şey atıyor değil mi?
Attılar lan. Ne söyleyeyim.
Benim kahve oldu, geliyorum.
Düşmedi herhalde, çıkmadılar. Tamam bırak. Burada mı duracağız? Şeye gidecek miyiz? Bak Dankek geliyor ileride, koş. Slotun altında. I am Pala can you? I am Pala birliğe yapış yapış yapış, birliğe kalsın bize. At Z can you? Can you birliğe arkada. Hemen Z değiş. Bad walking. Bad walking. Tamam. Bir tık daha burada kalalım. Sanki çıkılacaklarmış gibi.
Parti atar mısın?
Sanki. Atayım canım. Atıyorum. Attım.
Ömer oynat beni, neredesiniz?
Aynı yerdeyiz hala.
Ha tamam.
Göztepe'yi alabilirsin.
Sağın asaslar var.
Tamam yürü ileri doğru sağa doğru. Bak Dankek falan var ileride. Koş. Birli ağaç altı bak. Priest. Yapış ona bizde kalsın. Hadi beyler. Tamam sıkıntı yok. Al bize yeni buradan. ZX diye adam var. İçine doğuyor. Bak içine doğuyor. Gel içme. Bende kal. Çok güzel. Kal burada bir tur. Kal burada bir tur daha. İçine doğuyor çünkü adamlar. Z'ni bırakma. Z'ni bırakma. Z'ni bırakma. Bir tık tepeye doğru kafamda kal. Kal kafamda. Kal kafamda. Z'ni bırakma. Buraya doğuyor değil mi? Ben buraya doğuyor gördüm ama. İstiyorsanız değişiriz birazdan. B1, A1, A1. Neyse. İçine Esquera.
Devam et.
Esquera içine gir. Bak içine doğuyor adam. Bırakma. İçimde kafamda kal. Zehat. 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 Mayra Bora. Mayra Bora görüyor musun? Burada olmayan kimdir? Arkadaş falan. Herkes burada. Dankek'e yapış. Patla 80'leri full. Patla 80'leri full. Sıkıntıya yapış. Malis'te full. Patla. Vuramıyorsan skin'i patla. Patla patla. Panik yok patla.
Oğlum atlama 200K yapmış neler.
GB değerlensin, GB değerlensin maksat.
Anasını satayım 157.
Ne kadar değerlenecek ama.
Dankek, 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 dankek. OCB, OSB çok güzel.
Öyle deme. Dün yok mu? 10 M para gitti lan benim.
Çok iyi.
Meditenyo.
Mayıs'a düştü onun Göztepe.
Meditenyo.
He vallahi ya 10 M.
Gel. Gençler yalnız şey burada mı oynasak acaba ya? Ha? Ne diyorsunuz?
Kanka Göztepe baktım gitti, ne yapayım, adamı bırakmayayım ölecek yoksa.
O asas onu gebersin siktir et onu.
Ha, nasıl onlara diyorum, lafım onlara zaten sana değil. Dankek patla skill'de. Ne varsa.
Asası hiç kovalama sen.
Bak birli. İçindekine Zehat, takıntılı BP. Takıntılı BP. İçine girdiler bak artık. Magi'yi kes. Kes Magi'yi kes bak. Gandalf mıdır nedir bak şurada. Tamam at Z içine tıtara bilmem ne. Kal burada kal kal burada kal burada. İç içe kapan iç içe kapan iç içe kapan. Gel içime kapan. Kapan içime kapan içime. Magi'min 10K'sı geldi.
Geldi geldi aldım.
Güzel güzel kanki HP gördüm. İkinci 10K geldi.
Kür geldi.
Zeynat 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 bak. Gel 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 şu birlediğime gel. Birlediğime gel. 10K gelirse kanki süper olur.
Kanka yok şimdi geldi.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Restore üstü. Kür geldi.
Magem nerede?
Z'de misin?
Magem nerede? Nerede Magem?
Arkadayım.
Arkada mısın? Ha gördüm.
Bir on daha çevirdim.
Kanki senin onu çevirdim. Priest kaldı. Şey Mage'yi kaldıracağım.
Kür geldi Göztepe.
Kanki hemen buraya topla olur mu herkese? Al VIP al önce. Önce tamam VIP burada zaten. Bak Gandalf var görüyor musun? Bak çekilenler Gandalf'ı görsün. Bak adam elinde staff geziyor. Bak birli DB'li malisti bak. Her şey var onun. Her şey var onun. Gaddar gördü onu. Aldım yok ben. Bak Gandalf, Gandalf, Gandalf.
Kıvanç abi oyna bak.
Çok güzel. Çık şimdi Prosaka var.
Bir on da ben çevirdim.
Prosaka bak.
Kür geldi.
Birli, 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 birli. Bir onu alacağım ben de.
Kıvanç bir daha düşerse almayın partiye.
Alacağım ben Biyonka. Aldım Biyonka. Aldım takla.
Ömer al beni kanka. Bir 10k daha aldım kanka.
Prosaka birli var bak. Birli, birli, birli. Görüyor musun? Bak birliğe vur.
Kür geldi.
Vur birliği bırakma.
User in your channel timed out.
Gelenler birliği bıraksın, bırakmasın. Tamam tamam. Çektikçe kanki gelenler birliğe vursun. Gaddar çok içinde kalıyorsun abi okçuysan bu arada. Çok içinde kalıyorsun. Tamam çek şimdi bizi Ömer şimdi çekebiliyorsan. Çek bizi biraz rahatlat.
Çok süper. Ömer'i biraz rahatlat abi. Ömer'i biraz rahatlat elini. Tamam. Kapan iç içe Z at buradan. Prosaka var. Bak bırakma Prosaka'yı. Prosaka 1 gördün mü? Prosaka gel şimdi. Gel, gel içime kapan. Gel içime kapan Z at. İçime kapan Z at. Dankik'in manasını çek çek çek. Kür, kür al. Çek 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 çek. Patla 80'de. Patla patla patla. Manasını güzel çektin orada. Bırakma. Hemen Z değiştir. Z değiştir. Oldu. Obliterated. Ortadaki adam var bak. Z değiştir. Bırak Travis var ortada. Bırak Kerzan varsa adama geri. Bir 10K'da ben aldım kanki.
10K geldi.
Magelere koşsana. Angel varsa
960.
User joined your channel.
patla. Angel varsa patla kanki burada bir tur. 960 aldım.
Restore geldi mi?
İnterneti.
Süpersin kanki. Bir tur arkaya doğru slotlara doğru trole doğru kapan. Bir tur trole doğru kapan. Kapan kapan kapan. Abi sen çık orada durma. Küren geldi. Bir tur yeriz biz burada. Aldım ya ben de.
Ömer sen kaç.
Oynatırsın Ömer. Tamam, normal abi. Adamlar kuryanlı muryanlı geliyor normal. Göztepe düştü mü abi yine?
Aynen geldim.
Abi sen bence yat ya bugün.
Bir 10K alıyorum ben. Aldım. Şu şeyin manasını çeksene Ayapala'nın. Çek manasını, çek manasını patla ondan sonra.
Kür geldi.
Bak çek manasını patla ondan sonra.
Kanka tekliğini aldım.
Çek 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 çek. Bir tur geri çık abi.
960 döndü.
GaddarGardiyan çık bir tur geri abi. Aldım 10K. Bir tur geri çık çık çık.
Yok.
72 vur git.
Kit yedim.
72 vur çık.
10 geldi.
72 geri çık abi. Çık artık.
Kür geldi.
Durma orada. Durma gözünü seveyim. 72 geri çık.
Kit yedim kit.
Yok sana demiyorum zaten. Diğerlerine diyorum. Asaslara diyorum. Senin arkana düşmeleri lazım da. Tamam bir tur ton at Ömer.
İyi.
Sen de ton at. Beni çek ton at gerekirse.
Dur.
Sonra.
User in your channel timed out.
Yok bu adam düşüyor ya. Başka biri var mı gelecek? Onun yanına alalım hemen.
Ben hemen sekten birisini alak ya. Al.
Bir tane varıyor al bence.
Adamdan var mı gelecek?
Oraya gider.
Ya da kuruyan.
Çünkü iki Priestess yakın mesafede indirir.
Koruyan da olur aynen.
Okçu da olur ya.
Warrior olsa iki tane var ya aynen. O gün nerede? O gün yok mu?
Ben geziyorum kanka biraz.
E kanki gel bir tur. Sen de bir de sen bir çıldır bir tur daha. Hadi gel.
Ben
Gel kanki AD'de. Al abi gel.
ne var? Biz bir çek.
Ya bir şey olmaz gel sen. Sıkıntı yok.
Okçu değilim ki ben.
Ya okçu olmasa sıkıntı yok. Bak sağ taraf var. Okçular vura vura devam edin abi. İç içe durun şu an. Bak sağ taraf da geldi.
User joined your channel.
Toplu dur, toplu dur. Bana yapış bir tur. Yapış bir tur bana. Gel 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 gel. Yapış. Al Z buradan bak. Viran mıran bilmem neler var. Bak al Z. Al geri at kendini. Çok güzel. Adamlar bize doğru geliyor. Geri at kendini. Sıkı sıkı devam et bak. İçine kadar bir hassas geldi. Görüyor musun? Devam et. Aldım yok ha. Alma. Kanki anlaşalım. Sen de bu 10K'ları hemen döndürelim ona göre. Beni çekersin. Sıkıntı yok. Hemen çekersin beni. Bir 10K aldım ben.
Durma durma öleceksiniz.
Aldım ben alma. Geri kaç abi. Geri kaç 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 kaç. Sıkıntı yok. Uuu ırk geliyor vallahi. Çok normal yapmamız böyle. Irk var.
Okçuya gel. Yanlışlıkla geçtim.
Kim düştü bu defa?
Ben.
Ben de 500, 600, 489.
Ömer sen mi düştün bu defa?
ADD'ye
489 vuruyoruz hala amına. Oyun başında da öyleydik amına.
He.
Encirimiz var. Ne yapalım?
Tamam abi, onu da söyleyeceğim.
Parti atar mısın?
Doldu.
Şeyi aldım, o günü aldım şimdi yerine kanki.
Al al al.
Al.
Bir daha düş.
Tamam gel.
Beni alın.
Gel alayım.
Düşmeden göt.
Göt. Götünü ben veriyorum internet.
Tutsana ibne düşmedi canı.
Ne yapayım?
Bir tur şey yapalım beyler, öyle oynamayalım bence. Bir tur şey, gate açık değil mi şu anda?
Düştüm. Etmiyorsun yardım da.
Evet.
Evet de 200K oldu ha.
Sen atlayacaksın zaten Ömer.
Şey aynen Ömer B2'ye atlayıp tepeye alsana aynen. Tepeye al ama ırk geliyor arkamıza. Bence durma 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 durma. Durma durma durma. Hiç kimseyi çekme kanki şimdi durma. Durma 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 durma. Durma sen.
Şurada da M var.
Irk var orada. Irk sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bu ne?
Sen de ırk var orada. Durma. İçeride durma orada. <laughs> Bak bana bakıp gülüyorsun. <laughs> Durma diyor mu? <laughs> B1 atlayalım olmazsa.
Bekle.
Botman sakin.
Tamam bot bana atlayalım sonra değil.
No attım. Botma atladım.
Atla çek bizi Ömer. 200k vermeyelim şimdi.
Ben atladım. Vallahi 100K gitti.
Tamam gitti. Kanki Z'ni al. Z'ni al. Kapan içinde bak asaslar masaslar var. Evokan çok güzel. Kapan içinde Z Turquoises. Edward Newgate var ileride. Koş koş koş. Sağlı gelken ortaya al. Mageler vurmasın tepeden. Tamam. İçe kapan kapan. Olabildiğince iç içe. Parti başkanının üzerinden durun beyler. Buradan sıkmaya başlayın abi. Buradan sıkın abi. Sık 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 sık. Bu aradan sıkın da. Tamam sollu şu arkaya doğru. Süper. Sıkın buradan beyler ne geliyorsa. Bak koyayım. Sık abi biraz. Sıkacaksın be.
Bura onların tohunu mu?
Evet.
Tam gelmişken Angel'ı da attır.
Olur. Ömer sen arkaya doğru gider misin kardeşim?
Biz sürekli ya.
Arka kapıya.
Farmerleri de şey yapardık.
Tamam, Ömer arkaya doğru sürsün. Biz buradan sürelim abi.
Okey baby.
Birliğe doğru. <laughs>
Korkma arkandayım.
Eyvallah. Asıl o zaman korkuyorum.
Büyük sıkıntı kanka arkandaysa.
Büyük vallahi büyük Hüseyin.
Haydi söyle.
Ömer şu an müsaitesi çekmek istersen bu arada.
Skill sıfırlayak hemen. Reset profil o.
Daha almadım. Varınca çekeceğim.
Load.
Tamam.
Bende yok Encir. Yok bende.
Kimler atacak abi? Bir yazsın abi. Angel atacaklar ona. Seriden partiye yazın abi. Bir yazın abi Angel atacaklar partiye.
One. Ömer sesimi biliyor zaten benim.
Tamam VIP atacak. Başka kim abi?
Deli.
Bir yazın diyorum abi. Kimse şey yapmıyor. Yazsanız abi atacaklar. Oradan kontrol ediyorum.
Abi skill sıfırlıyordu.
Çektim çektim.
Tamam okey. 3 kişi var şu an tamam.
Assassin bekle.
Vurma adamı vurma.
Zıplamayı da alın. Zıplamayı da alın beyler. Angel'ı da.
Göztepe düştü yine abi. Göztepe burada mı?
Ya al ya başkası.
O günü al kalsın ya. O günde de incir var.
Aynen o gün. Seriden gelsin. Bak beyler çok hızlı girmeniz lazım. Kimse yok şu an çünkü.
Arkadayım ben zaten.
O gün bizi bekliyordur.
Koş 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 koş.
Evet amına koy.
Sür abi sür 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 sür.
Tamam. Ton atsınlar diğerleri. Sizler devam edin abi seriden. Yönlendir abi.
Gate'in başına zıpladım. Bastım. Tohunumu attım. Abi ırka vuruyorum. Bakıyorum şu an. 20 kill. En az 30 olması lazım ha.
5 tane gelirse dua et amına koyayım.
2 3 4. Harbiden gelmedi.
Herkese atabildi mi?
Attınız mı la?
Attım.
3 kişi atmış.
Attık kanka.
3 kişi atabilmiş.
Ben de attım.
Aa bir kişi daha
5.
4 kişi.
geldi. 5 oldu. 5 tane geldi la.
Tamam sıkıntı yok. Tekrar bir B1 mi yapalım bakalım hocam.
Ayda skill'ler
Dur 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 dur.
Bir B1 yapsanıza.
dur ya, benim skill'ler gitmiş amına.
Ya Ömer çeker.
Çekeceğim belki.
Ömer çeker. Siz B1 falan atlamayın. Ömer çekecek.
Ömer en son ben çektim yana kadar çekme beni.
Irk geliyor bak. Çekilenler koşmaya başlasın.
Şu okçu partinin arkasında oynayak. Bari iki parti olsak güçlü olur.
Moonstrike'da mı?
Ha.
Tamam gidelim kardeşim. Gel.
Ya bence öyle daha mantıklı. Okçu okçu.
Olur kardeşim. Onlara yardımcı olalım da.
Oflu biz ne bakacağız kardeş?
Sıkıntı yok kanki. Zaten adamı temizliyorlar.
Siz de keyfinize göre oynayın. Tor atıyorum ben aradan. Gidersiniz.
F2.
Yeminim okçunun demeci azalmış diyorsunuz ama server'ın yarısı yine okçu.
Adamlar item yapmış mecbur.
Baksana yarısı okçu server'ın ya. Ya bir de okçu kolay bir job. Yani o yüzden gerek yok yani.
Kolay olsa da kanka çok şey diyeceğim ama ezik bir şey.
Ezik tabii canım. Mage'den bir fark yok ki onun. Sanki Mage ile okçu aynı şey yani. Darth Vader falan var abi. Çok güzel. İyi yakalıyorsun ha. Bak o birli DB'li şu an kanki. Aldım senin 10K'nı çık. Şimdi bir 10K'da ben aldım.
Uf.
Olur, aldım ataklarını.
Bir 10 aldım.
Çok güzel. Aynen biz anlaşalım kanki.
SC bitmiş lan.
Okçularla beraber çek abi, aldım ataklarını.
Sol dolu mu?
Ferhat abi hazır mısın?
Hazır.
Çektim.
Çek. K.
İçin için çok güzel.
Devam.
Profile. Okey. Sev. Sevlik de unutmadım.
Kanki bir tor attım kafanıza oflu.
Haydi bakalım.
Onu kaldırdım.
Güzel kür.
Yetmedi.
Harika kür orada.
Şöyle.
Arkamız araya girdik ha. Arkanda var.
Girin abi, araya girmeyi isterseniz.
O abi sen sokuyorsun. Biz girmiyoruz.
Uy.
Kür geldi. Ömer'e gitmedi.
Aldım onu. Şu arkadan şey geldi bak.
Yanındayım.
Bir parti geldi arkadan beyler. Vetmet diye bir adamlar geldi bak.
Odada sıkıştı.
Çık oradan. Çık oradan. Town'un içine doğru yürü. Town'un içine doğru yürü. Bak beni gör.
Ora önümüzde var.
Beni gör, beni gör, beni gör. Arkadaki şeyin manasını çek bak ortadakinin. Çek, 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 çek. Bana çek, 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 çek. Çek, çek, çek. Patla 80 şimdi. DB'li Malis'te full şu an. Full şu an. Full, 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 full. Ömer'im neredesin sen ya?
Kür
Nerede yoktun?
İçindeyim.
geldi. Bir 10k kaldırdım.
Tamam aldım okey. Kaldırıyorum hemen. Ömer'i ben kaldırıyorum abi. Ömer içeri doğru atlarsın. Bak içinde bak atomik bilmem ne var. Şey akustik var.
Gaddar tekli 10k geldi kanki.
Vurabilirsin ona. Mage vurdu. Aldım yok ben de.
Bir 10k tamam.
Tamam kanki.
Bir 10k da ben aldım kanki.
Çıktım senin onu aldım ben bir dur. Çık abi Ömer rahatla sen düzgün bir yere çekersin bizi derken dur.
Yok. Peki.
Evet.
Çekeceğim.
Tamam çekersin. İyi ya böyle 2-3 kill alıyoruz ya. Okçu şey dediniz diye öyle diyorum bu arada. Demeci düşük dediniz diye.
Ömer B2 müsait şu an. Yer yoksa eğer.
Tam da belki atladım.
Çekti çekti aynen.
Arkandayız.
Bak abi tepedeyiz şu anda. Önüne doğru yürü bir tur monument tarafına doğru. Respawn'a doğru. Gel şimdi benimle beni gör. Gel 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 Sirden. Arkamızda var biliyorum. Gel Sirden.
Bakayım.
Bizim klan şey mi oynuyor başka? Ha. Al kendini buraya. Al tepeye. Şeyin sevdiği yer burası. Deli Bey'in sevdiği yer.
Sağ düşüyor.
Aynen.
Mage mi geldi? Bir ok aldım ben. 160 geldi.
Ben de kaldırdım.
Güzel, sıkıntı yok. Nasıl abi Ömer çeker bizi?
Abi parti MC hiçbir şekilde yetmiyor ya.
Allah Allah ben göremedim o gösterdim ama sonra. Ha şu an. Şurada durup patlasana bak beni gör. Beni gör. Buradan bir çakmaya başlasana buradan Z'den. Bir Z'den çek abi buraya. Geri geri geri.
Onu.
Al Z buradan, al Z buradan, al Z buradan seri. Şey, Erkan abi gel sen de böyle.
Geldim hiç.
Gel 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 gel.
Bir 10 kaldırdım.
Bıraktım.
Kaldırmadım.
Bıraktım.
Tepe.
Tepe geldi mi?
Evet.
Tepeye doğru git abi bak. Mele mage karışık bak burada. Al Z'ni kapan kapan Z'ni al çok güzel. Kapan Z'ni al. DB is back bak. Manasını çek şunu arkadan. Çek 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 çek. Patla bir 80'de 10 kaldı mı? 2 sende kanki.
Bir 10 geldi.
2 sende.
Aldım.
Süpersin. 960 aldım. Ömer çeker yatanları. Kapan iç içe Z'ni at. Bırakma. Çok güzel. Kapan Z'ni at. Kapan Z'ni at.
Bir 10 aldım.
Kapan Z'ni at. Kapan kapan kapan. İç geliyor bak. Dışarı doğru çık bir tur daha.
Su aşağı.
İkinci 10 geldi. İkinci 10 geldi. Düş aşağı. Düş aşağı.
10 geldi. Kür geldi.
Çok güzel. Senin onu da bende. Çık aşağı. Düş aşağı kanki. Düş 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 bende. Düş bende. Düş bende. İkinci 10 geldi alma. Gel gel düş. Düş Sehat. Senin üçünü aldım ben. Devam et. İçine Zehat Zehat devam et. Misaki Misaki falan var abi. Z'li yürü Z'li yürü. Bak ırkla beraber koş. 960 aldım. 960 aldım. İçe doğru yürü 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 içe doğru. Yemin ediyorum sağa solu görmüyorum abi şu an. Bak iç geldi bir 10 geldi benden. Dışarıya doğru gelsene. Su tarafına doğru kaç bir tur daha. Su tarafına doğru kaç bir tur daha. Sağlı gel benimle. Ben de gel bir tur daha. Bir toparlanalım şuradaki vermeden. Gel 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 gel. Kendi ırkınla oyna abi bir tur. Gel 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 şuraya. Ha, buradan Z'leri çalış abi. Şimdi Darth Vader, Mike Vader ileride bak. Oranın içine doğru oyna abi. Oyna bir tur bak. Irka doğru oyna. Z'ni al kapan. Kapan. Tepe düşüyor bak görüyor musun?
960 attım.
Devam et. Sağlı devam et. Su boyunca sağlı devam et. Su boyunca sağlı bırakma. Apostle slotuna doğru. İki sende kanki.
10 geldi.
Aynen. Ben de aldım.
Stun yedim.
Önün gelmiş. Önün gelmiş. Aman koyayım ya.
Bir daha attım 10k kanki.
Vallahi görünmüyor hiçbir şey ya. 960.
960 kaldırdım.
Bir tur daha geldiğin yandan geri çık kanki.
Restore atamadım.
Ya arıza kaldık ya böyle.
Bence onların yedi sinsine gidek ya. Burada bizi varıyorlar.
Harcıyorlar mı diyorsun?
Harcıyor abi.
Ya da ya.
Ben de ne tarafı vereceğimi şaşırdım.